Tabii bunları öncelikli olarak yine biz belirleyeceğiz, konuşacağız. Hangilerini ön, e, öne almamız gerekiyorsa o projelerden başlayarak projelerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Tabii bizim özellikle kuraklığın etkisiyle e, mutlaka bizim çiftçilerimizin problemlerini en e, hızlı şekilde çözeceğimiz projelere öncelik vermemiz gerekiyor. Bunlar ne olabilir? İşte tohum destekleri. Mutlaka üretimin kesintiye uğramadan e, devam ettirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bu projeler önemli. Su, sulama projeleri çok önemli. Dolayısıyla küresel ısınmanın etkisiyle sularda da bir azalma meydana geldi. Sularımızı en ekonomik şekilde kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla sulama projeleri de önemli projeler. Dolayısıyla biz önceliklerimizi belirleyerek çiftçilerimize en iyi şekilde destek olmamız gerekiyor.